Vladimir haricinde çok daha büyük.
Tabii Vladimir kastığı zaman da çok büyük bir tehdit haline gelecek. O da yani Galakticos sadece Vladimir'e dikkat ederek oyunu orta oyunda kapatabilir. Vladimir daha en güçlü seviyesine gelmeden. Ama o eşiği kaçırırlarsa ve koridor aşamasında hata yaparlarsa
Bu da rakip ormancıya aslında iyi bir cevap verdiğini söylemek yanlış olmaz.
Aşağıda bu arada Sugar Free burada güzel bir pozisyon yaratmak istedi. Joker'i çok güzel biçimde içeri doğru attı. Şimdi 4 tane yük de birikti orada ve skor geliyor. İlk kan Ruvelius'un oldu burada. Sugar Free ile beraber güzel bir oyun yaptılar. Algos sıçrasını harcamak zorunda kalacakmış gibi görünüyor ve evet. O da orada sıçrasını harcadı. Alev ejderi ne kadar kritik olduğunu biliyoruz Alev ejderinin ve çok erken alıyorlar bunu. Daha 7. dakikada alıyorlar.
Yani alt koridor üstünlüğünü çok iyi kullanıyorlar şu ana kadar.
Yalnız Starscreen'i burada kötü pozisyonda yakalamak istiyorlar. Işınlan da geldi şimdi buraya. Starscreen buradan çıkabilecek mi? Ultisini Ruvelius'un üzerine doğru attı. Ruvelius sihir geçişiyle güzel biçimde kaçıyor buradan. Ama Starscreen o kadar kötü bir yere kaçtı ki buradan uzaklaşması mümkün değil ve skor da Neji'ye gitti. Peki yani geç oyuna baktığın zaman ne görüyorsun? O bu arada orta koridorda Köfte'nin zor durumda kaldığını görüyoruz. Tiso. Güzel bir ulti geldi burada Tiso'dan. Köfte hayatta kalmaya çalışıyor. Son hasar ve burada ölme pahasına o skoru aldı Neji. Neji zaten ölecekti.
Zaten skoru vereceğim diyor. Yani ikinci alev ejderini yani bir aksilik çıkmazsa, çaldırmazsa kazandırmış oldu takımına ki burada çarpını da kullandı.
Zaten ölecekti. Oo.
Çok güzel Kennen ultisi. Kennen orada skoru alabilecek mi? İçeriye girdi. Vladimir Yasuo ultisi de geldi. Savaşı HWA Gaming kazanıyor şu ana kadar ve 3'te 3. Yani bu takımın savaş potansiyeli çok fazla.
Yalnız orada yakalanan bir isim var aşağıda. Diğer tarafta da şimdi Starscreen yakalanmış durumda. Starscreen buradan uzaklaştı ama Sugar Free'nin buradan uzaklaşması hiç mümkün değil. Ve Köfte yandan gelip o skoru alarak Vladimir'in erken güçlenmesi noktasında önemli bir adım attı. Diğer taraftan alınan bu skor şuna da yol açacak. Vadinin alameti.
Yani HWA yapılan bir tane hatayı gayet güzel değerlendirdi ve bir anda hamleleri yapan taraf oldu açıkçası. O Ejder Savaşı sonrasında.
O diğer tarafta bir sıçra sesi geldi bu arada. Orada Köfte'nin çok önde yakalandığını görüyoruz. Köfte son anda kızılımızı kullandı ama arada yakalanan isim Neji oluyor. Neji buradan çıkamadı. Alameti de almayı başardı HWA Gaming. HWA bir anda doğru hamleleri yapmaya başlayan taraf oldu.
Evet.
Kuleyi alacak gibi duruyor Ruvelius ve Ruvelius takımına kuleyi kazandırıyor ve bu da oyundaki ilk kule oldu. Diğer taraftan Alev Ejder'inin kontrolü HWA Gaming'de. Bunun için savaşmak istemiyor Galakticos.
Yani burada bir savaş daha kaybedip dezavantajlı duruma düşmek istemiyorlar. Hala aynen öyle.
Onun yerine bir kule daha aldılar.
İki kule çıkardılar alev ejderine karşılık.
Bu mevsim önde yakalandığını çok görmedik henüz ama önde yakalanmasıyla meşhurdur. Bu arada şimdi kule altına giren bir Shakuras görüyoruz. Shakuras güzel bir kronometre zamanlaması. Burada ekstra bir hasar lazım Neji'den. Neji alabilecek mi o skoru? Skoru bir türlü alamadılar. Ama bir ışınlan daha geliyor.
Bir de ışınlan.
Starscream burada uzaklaşabilecek mi? Shakuras şansını denemeye devam ediyor ama yandan rulet geldi şimdi. Önce sancak kombosu, sonra afet. Tiso'dan güzel bir deneme.
Ölmedi Starscream.
Yetecek mi? Çok güzel bir oyun geldi Algos'tan burada. Algos'un oyunuyla beraber Starscream hayatta kalıyor ve 3 skor birden çıkardı.
Ama burada asıl açgözlü yapan Galakticos 2-3 skor vermiş oldu pozisyon sonunda ve 2 kule kaybettiler.
Ve altın farkı da çok kötü bir noktaya geldi bu arada Ruvelius şimdi ruletle birebir yapıyor. Sugar Free arkada bekliyor ruleti. Ruvelius'la yine çok güzel bir oyun oynadılar burada. Şimdi orada Starscream de yakalandı.
Bir skor daha çıkacak.
Ruvelius son hasar gelecek mi? Starscream güzel bir sersemletme. Yandan Algos da geldi ama şimdi Neji de geliyor buraya. Ruvelius bu skoru da alacak büyük ihtimalle.
Ruvelius'a bırakıyorlar.
Ve Ruvelius'a iki skor birden gitti burada. Tam da Galakticos'un güçlendirmesi gereken isim de o. Shakuras zor pozisyonda kaldı ama Köfte. Burada ultisiyle beraber skoru alıyor. Kuleden hasar almasına rağmen umursamıyor çünkü Tiso'dan daha fazla hasar verebileceğinin farkında Köfte şu anda. Tiso zorlayacak mı? Evet, zorlayacak Tiso. Tiso şimdi ultisini de kullandı. Son hasar gelecek mi ama Köfte'nin tutuşturu var. Vladimir'e karşı bu hareket yapılmaz ve Vladimir de orada cezayı kesti. Baş başlayan Jarvan'ın da bayağı iyi bir noktada olduğunu görüyoruz bu arada. İyi bir noktada olmayan birisi var burada, Tiso. Tiso buradan çıkabilecek mi derken bir anda Ruvelius ışınlanla geldi. Ruvelius muhtemelen burada Starscream'i indirmeyi başaracak. Sıçrayla oynadı. Skoru da aldı.
Yani Ruvelius şu an elinden geleni yapıyor. Her pozisyona yetişmeye çalışıyor bir ormancı edasıyla.
Şimdi oraya bir ışınlan geldi. Braum ultisi de geliyor arka tarafa ama ışınlan tamamlanacak gibi duruyor. Shakuras güzel bir noktaya indi ama Köfte hemen Kızılavuzu kullanıyor. Shakuras biraz fazla zorlamış olabilir. Shakuras'ın düştüğünü göreceğiz burada. Shakuras çok ileri gitti.
Yine kötü bir ulti geldi Shakuras'tan. Neredeyse değil, hasar vermedi ultisi.
Yalnız Galakticos burada bir savaş istiyormuş gibi duruyor ama HWA'nın pozisyonu daha mı iyi acaba? Rulet araya girdi. Sugar Free arada yakalandığı gibi düşüyor. Skor Joker'de anında düşen iki isim. Hem Tiso hem de Neji adeta eridiler.
Ruvelius'u bıraktılar.
Ruvelius'u
Ya burada
Ezreal ultisi geldi ama yani Ruvelius'un bir şey yapması mümkün değil pek.
hiçbir şey fark ettirmeyecek. Yaklaşmadı zaten Ruvelius. Çok dikkatli olması gerekiyor o yüzden.
Bu arada bir kere daha savaş çıktı. Burada Starscream bu sefer önde yakalandı. Onun anında düşmesi işleri değiştirir. Diğer tarafta Köfte'nin ayrı ittirme yaptığını görüyoruz. Köfte hemen Shakuras'ın karşısına gitti ama Shakuras'ın şu ana kadar Köfte'nin karşısında duramadığını gördük. Arada da 3 seviye fark var.
Dümdüz keser şu an ya. Dümdüz keser Shakuras'ı. Shakuras da bunun farkında zaten. Minyon bile temizlemeye yaklaşamıyor.
Hemen üstüne döndü bu arada Galakticos oyuncuları. Ortadan da şimdi bir baskı var. Yani Sugar Free ultisini açtı bu arada.
Zaten
Şimdi Kızılavuz geliyor. Oraya hemen bir kefaret geldi. Köfte burada hayatta kalabilecek mi? Anında Zonya'sını kullandı orada Köfte ama güzel de bir sıçra geldi Köfte'den.
köfte.
Ruvelius kovalamaya devam ediyor. Burada Köfte skorunu alacak gibi duruyorlar. Köfte bir şey çıkarabilecek mi? Hayır.
1000 altın gitti yanlış görmediysem Ruvelius'a. Ama işte bir destek gelmediği için kendisine kötü ihtimalle.
Şu anda köfteyi kovalayan bir ikili var. Tiso burada oyununu yapabilecek mi? Ultisini attı ve köfteyi alacak gibi duruyorlar. Ama her ikisinden de Zhonya geldi. Ruvelius şimdi ultisiyle beraber skoru almak istiyor. Son hasar başardılar. Ama üste giren bir HWA Gaming ekibi, hem Ruvelius hem Tiso burada yokken HWA için çok avantajlı bir pozisyon olabilir bu. Orta koridor kulesi almayı başardılar. Şimdi Neji kötü pozisyonda yakalandı. Neji sıçrası da var ama buradan çıkabilecek mi? Neji'den güzel bir kronometre geldi. Shakuras şimdi ulti sıçra kombosuyla beraber içeri giriyor. Afet de geldi arkadaş. 3 kişi havaya kalktı burada Yasuo ultisi.
<laughs>
Çok güzel oyun. 3 kişiyi birden düşürüyor Joker. Ruvelius tek başına kaldı ve gerçekten çok üzücü bir nokta bu.
Bu sahne tanıdık geldi mi sana? <laughs>
Galakticos adına Ruvelius şu an 15 kişiye saldırdım modunda ama maalesef bu saldırılar etki etmiyor. İlk Nexus Kulesi düştü. İkinci Nexus Kulesi de şimdi düşecek gibi duruyor. Ruvelius Starscreen'le birebir yapıyor burada. Starscreen kuleden de biraz hasar yedi. Ruvelius en azından bu skoru almak istiyor. Bu skoru aldı ama maçın bitişini durdurabilecek gibi durmuyor. Rulet'i indiremeden maç sona erdi ve HWA Gaming ligdeki 5. galibiyetini alıyor.